Efendim bugünlerde dünyada doğal afetler çok çoğaldı. Bundan dolayı bize sık sık soruluyor. Efendim bu doğal afetler ilahi azap mıdır? Bazıları buna azap diyor, bazıları yok efendim doğanın kendi kanunlar var ve bu kanunlar işler, o şekilde açıklıyorlar. Ben sadece bu soruya cevap verirken şu kadarını demek istiyorum ki her doğal afet ilahi azap değildir. Ama Allahu Teala azap verirken doğal afetleri kullanır. Bunun bilmemiz lazım. Eğer birisi bu konuyla ilgilenmek istiyorsa, daha çok incelemek istiyorsak efendim doğal afetle ilahi azap arasındaki fark nedir? Bu konuyu incelemek istiyorsa o zaman ben size bir kitabı tavsiye etmek istiyorum. Bu Hazreti Mirza Tahir Ahmet'in kitaptır. İsmi Doğal Afet mi, İlahi Azap mı? Bunun Türkçesi var. 70'li senelerinde o bunu kaleme almıştı. Kitap bu. Bunu efendim biz şimdi aşağıda link olarak da koyacağız. Siz indirip bu kitabı okuyabilirsiniz ve bundan istifade edebilirsiniz. Ve bunu okuduktan sonra siz rahat rahat ilahi azap ve doğal afet arasındaki farkı anlayacaksınız. Teşekkür ederim.